50 milyon mu?
Evet.
50 milyon. Cuk.
Evet.
<laughs> Ay, ay ne yaptın sen koç? 50 milyon bunun maliyetini karşılamaz.
Maliyet mi? Ne maliyeti?
Şu fotoğraftaki emeği görmüyor musun koç?
Peki sen söyle bakalım kaç paraymış bu fotoğraf?
Vallahi en az 2000 avro.
Ya ben ikiden sonrasını kaçırdım. İki ne?
2000 avro koç. O da senin güzel hatırın için.
Ceren, biraz abartmıyor musun? Neticede koç fotoğrafını beğendi. Yani bu kadar bile yeterli olmalı.
Yapma Ayşegül. Amma abarttın. Yani benim içinde bir kedi olan fotoğrafım 1000 avroya alıcı buldu. Ay burada hem kedi var hem de köpek. E hadi köpek kedi kadar etse o da 2000 avro. Ay aslında köpek kediden daha değerli. Az mı istedik sevgili asistanım? Of yine ders yine ders. Ay bıktım şu derslerden canım. Rahat rahat sanatımı icra edemiyorum. Girmeyeceğim ben bu derse. Hadi gidip biraz sanat yapalım.
Ceren saçmalama, derse girmek zorundasın.
Hayır Ayşegül, sen girmek zorundasın. Ben fotoğraf başına 1000 avro kazanan biri olarak değilim. Müsaadenizle.
Koç, kusura bakma. Ceren biraz havalandı da.
Biraz mı? Ayşegül ben Ceren'den daha alçaktan uçan yolcu uçakları gördüm.
Biliyorum, sen de sırf onun moralini bozmamak için şuradaki resmi satın almaya kalktın.
Yo, bana kalsa ben bütün fotoğrafları alacağım.
Aa, sahiden mi? Yani Ceren'in resimlerini beğeniyorsun.
Yok, alakası yok. Bu fotoğraflar satılmadan burası boşalmayacak. Benim de antrenman yapacak bir salona ihtiyacım var.
Ne? Ne demek Ceren Hanım bundan sonra sanatından arta kalan zamanlarda teşrif edecek? Allah Allah! Ben hayatımda böyle saçma bir şey duymadım yavrum. Evladım, burası okul, okul. Hepiniz her derse girmek zorundasınız. Hem ayrıca niye kendi gelip söylemiyor da sana söyletiyor bunları?
Çünkü hocam bugünden itibaren ben kendisinin menajeri sayılıyorum.
Hı? Öyle mi?
Hı hı.
Ben şimdi müdür Dilaver'e gideceğim ve ikinizin de disiplin komitesine gitmesini talep edeceğim. Bu ne ukalalık ya? Aa, sizi biraz serbest bıraktık, coştunuz tepemize çıktınız. Tuğçe, yavrum seni de disipline veriyorum.
Ay hocam ben ne yaptım ya?
Ne demek ne yaptın? Öyle uyduruk bir tane fotoğrafa 1000 avro verdin, şişirdin kızın egosunu. Bak zavallım kendini fotoğraf otoritesi zannediyor. Berna sen de verdim disipline.
Ya hocam ben niye gidiyorum?
Hiç söylenme kızım. Aynı fotoğrafa 1200 avro vermeye kalktığını gören şahitler var. Çocuklar hepinize söylüyorum. Bu işin bu noktaya gelmesine izin veren bütün herkesi disipline vereceğim. Geçene. Menajermiş.
Niye bunlar bizden daha uzun süre kaldı ha? Niye çıkmadılar hala? Ne yapıyorlar içeride?
Ay Duman sakin ol. Belki becerememişlerdir. Yeniden çekiyorlardır.
Ya beceremedilerse niye ısrar ediyorlar? Niye yollamıyorlar dışarı? Ya olana kadar çekecekler mi? Torpil mi var yoksa? Aa.
Ay Duman sus. Sus biraz sakin ol canım. Stres topuna döndüm valla. Ayrıca sen hiç merak etme. Bizi değil de onları seçerlerse ben içeri girer büyüleyici bakışlarımla.
Ay Selda sus 2 saniye ya. Aa, sürekli tepemde car car car. Zaten sinirliyim. Niye çıkmadı bunlar hala? Ne yapıyorlar içeride? Ha, kesin torpil var kesin.
Hı? Alo?
Alo. Melda hala. Benim moralim çok bozuk.
Anlat bakayım, ne oldu?
Birincisi, dün gece Selim apar topar eve gitti. Bugün okula da gelmedi. Cep telefonu da kapalı ve ben onu çok merak ediyorum. İkincisi de Ceren. Kendini çok büyük bir fotoğrafçı sanıyor.
Birileri pohpohlamıştır.
Evet, Tuğçe yaptı. Ceren'in fotoğrafını 1000 avroya satın aldı.
Ha, fotoğrafı Tuğçe aldı demek. Çok mantıksız bir davranış yapmış Tuğçe. Ceren de şımarmıştır tabii.
Aslında mantıklı olmamasında benim de biraz payım var tabii.
Ayşegül, yine sihir yaptım deme sakın.
Sizden ne var ne yok?
Ah Ayşegül, ah.
Ama ne yapayım? Onu öyle üzgün görünce dayanamadım. Ama şimdi bir görsen egosu bir şişti bir şişti. Egoyu indirecek bir sihir yok mu?
Zaman Ayşegül, sadece zaman. Aklı başına gelene kadar bekleyeceksin. Ceren o kaçınılmaz darbeyi yediği anda da yanında olsan iyi olur.
Evet, hatta birazdan gelip ben amma uçtum ya der ve böylece her şey normale döner.
Ayşegül, Ayşegül! Ay, ay, pardon.
Ha?
Şimdi Ceren'le konuştum. İlk fotoğraf satışından kazandığı parayla bir haftalığına bir sergi salonu kiralamış. <laughs> Evet, okuldan sonra seni de davet ediyor.
Ne?
İşte adresi, bak.
Melda hala, ben seni sonra ararım.
Oh nihayet.
Biraz beklerseniz seviniriz. Yönetmenimiz kimi seçeceğine karar verecek.
Canım.
Of, niye açmıyor bu çocuk ya, niye? Kesin bir şey oldu. Meraktan çatlayacağım.
Ay hayatım, hoş geldin.
Hoş bulduk.
<laughs> Asistanım Murat'la tanışmış mıydın?
Evet.
Ay şekerim kusura bakma unutuyorum. Ne de olsa aklım sanatımda. <laughs>
Ya. Aa, çocuklar Rüya nerede?
Ay 4 kere daha panoları devirince odayı kilitlemek zorunda kaldım. <laughs> Ay hayatım, hayranlarımı görüyor musun? Ay duyan gelmiş, duyan gelmiş. <laughs> Aa, bu arada sen böyle kuru yemiş cips falan al, ben de misafirlerle ilgileneyim, tamam mı?
Hı?
Ay aman efendim, kimleri görüyorum.
Ne olur kurtar beni, Ceren kafayı yedi.
Kusura bakma da senin de ondan aşağı kalır yanın yok yani.
Ya ben yine Ceren'in saçma sapan esprilerinden biri zannediyordum. Öyle davranıyordum. Ama meğersem ciddiymiş. Ya beni asistanı sanıyor. Biraz önce bana git bana karanlık odamı hazırla dedi. Dünyam karardı Ayşegül.
Tamam. Peki bu gençleri nereden buldunuz?
Hiçbir fikrim yok.
Gel şuna bir soralım.
Tamam.
Ya affedersiniz, siz niye gelmiştiniz?
Vallahi biz buradan geçiyorduk.
Bir arkadaş görmüş, bedava cips ve kuru yemiş var dedi.
Biz de girelim dedik.
Yani siz şimdi buraya sadece cipsle kuru yemiş için mi geldiniz?
Hı hı.
Yo, daha yemek varsa kalır yeriz biz.
Ya arkadaşlar, aranızda cips veya kuru yemiş için gelmemiş olan biri var mı?
Ben.
Heh. Sen yani fotoğraflar için mi geldin?
Yo, ya panolara çarpıp çarpıp deviren bir kız varmış, onu görmeye geldim ama çıkmayacak galiba. Ya çıkmayacaksa söyleyin de beklemeyin boşuna.
Hoş geldiniz sevgili hayranlarım. Sadece bugün özel olarak fotoğraflarda %20 indirim uyguluyorum. 850 YTL'den başlayan uygun fiyatlar sizleri bekliyor. <laughs> Evet, sorusu olan var mı?
Yiyecek başka bir şey var mı?
Yiyecek. Hemen soralım asistanımıza. Muratçım, nedir kuru yemiş ve cips durumumuz?
Nanay. Yani bitti.
Bitmiş. <laughs> Arkadaşlar, yanlış tarafa gidiyorsunuz ya. Nereye? Ama fotoğraflar bu tarafta. İyi be, giderseniz gidin. Hı. Benim için fotoğraftan anlayan bir kişi bile yeterli. Sen hangi fotoğrafı beğendin canım?
Panolara çarpıp duran kızı beğendim.
İyi de onun fotoğrafı yok ki.
Fotoğrafını ne yapayım, ben kendisini beğendim. Çok komik kız ya. Çıkmayacaksa söyleyin, beklemekten sıkıldım.
Çıkmayacak.
Bana müsaade o zaman.
Aman neyse canım. <laughs> Kuru yemiş ve cips de tam zamanında bitti. Değil mi?
Evet.
Ayşegül. Ay herkes zaten o yüzden gitti. <laughs> Meğer ben tek atımlık bir barutmuşum. Bundan sonra hayatımın sonuna kadar hiçbir fotoğrafımı satamayacağım. Ay ben bırakıyorum bu işi.
Aa, ya Ceren! Saçmalama. Ya senin asıl istediğin bu değil miydi?
Bir zamanlar.
Senin o bir zamanlar dediğin daha dün akşam ayrıca. Hem bu kadar çok istediğin bir şeyden bu kadar kolay vazgeçmemelisin.
Ya Ayşegül, yani üzüleceğimi tahmin ederdim ama bu kadar yıkılacağım aklıma gelmemişti.
Peki nedenini biliyor musun? Fotoğrafçılık uğruna bütün her şeyden vazgeçtin. Geriye de bir tek bu kaldı. Sonunda tabii bu da elinden gitti. Ama sonuçta daha hayatın başındayız. Daha bir sürü şey deneyeceğiz. Kimi zaman başaracağız, kimi zaman başaramayacağız. Ama sonunda her zaman elimizde tutunacak bir şey kalacağı için o kadar üzülmeyeceğiz.
En başta okul.
Doğru söylüyor.
Ay doğru ya. Ben dersleri kırdım bir de bugün.
Ya.
Sırf sen kırmadın, bize de kırdırdın.
Evet.
Hadi ya.
<laughs> Bak gördün mü? Uzun zaman sonra ilk defa gülümsedin.
Evet.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.